Evet çocuklar, şu anda oyun oynuyorlar. Ne yapıyorsun Belinay?
Yemek yapıyorum.
Ne yemeği yapıyorsun?
Sana noodle yapıyorum.
Noodle yapıyorsun. Esila sen ne yemek yapıyorsun?
Bu ne?
Bove, bove yapıyormuş.
Kola.
Ha, kola.
<laughs>
Tamam, yap bakalım. Yemeği yaparken de anlat nasıl yapıyorsun.
Ee, önce makarnayı koyuyorum. Sonra su ekliyorum. Karıştırıyorum. Sonra birkaç dakika bekliyorum karıştırarak. Sonra çıkartıyorum. Su tutup döküyorum. Sonra da yemeğe koyuyorum.
Hmm, çok güzel görünüyor. Esila sen ne yapıyorsun?
Aa,
Hangi oyuncakla oynayacaksın?
kaka.
Şu an ne yemek yapıyorsun Esila?
Bilmiyorum ki. Ee, sonra birazcık daha karıştıralım.
Evet arkadaşlar, bu benim minik kızım Esila. Bu da benim minik kızım Belinay.
Minik mi? <laughs> Su dökeyim.
Evet, biraz minik. Ay sana.
Birazcık daha karıştırayım. Tabağa koyayım. Şimdi hazır olacak. Cici. Benim yemeğim pişti.
Ne yemek yaptın anlatır mısın bize?
Önce makarnayı koydum.
Evet.
Sonra sıcak suyla karıştırdım.
Evet.
Sonra birazcık daha karıştırdım. Yarım dakika bekledim, sonra pişti.
Ha, çok güzel. Evet çocuklar.
Şimdi
Buna yemek yedirin hadi.
<laughs>
Evet, o biraz çıplak kalmış. Neden çıplak kalmış o Belinay?
Çünkü üstü yok. Üstü vermişler.
Ha, üstünü kime vermişler?
<laughs>
Bilmiyorsun.
Bunu yedirmeyelim bence.
Esila hala tesbihten yemek yapmaya çalışıyor. Bir kendini geliştiremedi.
<laughs>
Hala aynı. O kaptan alıp o kaba tespihi koyuyor, yemek yaptığını sanıyor. Belinay de kendini pek fazla geliştirdiği söylenemez. Çünkü makarna yapıp duruyor. Başka bir yemek bilmiyor şu anda. Peki oradaki oyuncaklarından yemek yedirebileceğin tavşan var. Tavşan al oyunun oyuna.
Kötü yesin. <laughs>
Esilacığım, sen de şu Şirin Baba'ya yemek yedirir misin?
Tamam, içine kaydı.
Evet, tavanın içine koymuş olabilirim.
Ee, ha ha ha. Şimdi bunun hepsini bitireceğim. Yum yum yum. Aa. <laughs>
Evet Esila, hala tespihi bardağa dizme derdinde.
Hiç gelişmiyor bu çocuk. Hiç hiç geliştiremiyor kendini.
Şimdi başka yemek yapacağım.
Niye yemek yapacaksın bana?
Ama burada yemek yok. Bari başka yemek alayım.
Oyuncak mı alıyorsun?
Evet. Balık. Başka. Parfüm. <laughs> Biberon olmuş. Hmm, balıkla. Bir tane daha balık.
Tamam, balık mı yapacaksın bize?
Evet.
Tamam. Evet, nasıl yaptığını da anlat bir yandan.
Tamam, anlatacağım.
Evet, Esila hala tesbih pişiriyor. Evet, şu an topa geçti. Evet, kendini birazcık geliştirmiş galiba.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Şimdi ben bunları tavaya koyuyorum.
Evet.
Sonra ısıtıyorum. Önce derilerini soyuyorum.
Hmm.
Bunu da soyayım.
Ama canlar acımıyor mu?
Acımıyor.
Neden?
Çünkü bunlar bayıldı.
Ha, bayıldı.
Evet.
Ha.
Hayli oltu öyle alıyoruz ya.
Ha.
Ucunda iğne var, öldüler.
Aa, bayıldı mı öldü mü?
<laughs> İkisinden biri. <laughs>
Ha, bence bayıldı.
Hayır.
Heyecana dayanamamıştır.
<laughs> Keselim derilerini. Şimdi pişirelim. Oo! Düştü.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu çok kirli.
Esila, seni dinliyoruz. Ne yapıyorsun şu anda? Gitti ne gitti?
<laughs> Peçete soktu.
Yemek yapıyor. Evet Belinay. Belinay'cığım, buradan takipçilerine ne demek istiyorsun?
Ee,
Kanalına abone olsunlar mı?
evet.
E söyle bakalım bir şeyler. Mesaj ver.
Ee, kanalıma, kanalıma abone olun. Kalp atmayı unutmayın.
<laughs> Peki arkadaşlar.
<laughs>
YouTube kanalımızı yeni açtık. Benim iki tane küçük fıstığım var.
Fıstık. <laughs> O zaman yeseydin beni.
Evet, onlarla ilgili. <laughs> Seni yiyemem.
<laughs> Niye?
Mideme oturursun. Büyüksün, koskocamansın.
O zaman Esra'yı.
Ha, Esila yiyebilirim. Ayağından mı başlasam, elinden mi başlasam?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Şimdi pişiriyorum. Pişti.
Aferin sana.
Öyle.
Esila, aa, ne güzel oldu.
Yemeğiniz pişti.
Ne yapıyorsun şimdi? Aa, at bakalım bir yere onu, hoppa yap.
Bye.
Hoppa.
Bye.
Evet arkadaşlar.
Ben bulaşıkları yıkayacağım.
Tamam, Belinay bulaşıkları yıkarken siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size bol bol video göndereceğiz. Herkese bay bay.